Değerli öğrencilerim, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizde 4. ünitedeyiz. Atatürk ilkelerini bugün bitiriyoruz. Bugün sizlerle milliyetçilik, halkçılık, inkılapçılık ve devletçilik ilkelerini işleyeceğiz. Milliyetçilikle başlayalım. Milliyetçilikle ilgili kavramlarla başlayalım dersimize. Şu kavramları sorularda gördüğümüzde milliyetçiliği işaretliyoruz. Önce bağımsızlık, her türlü bağımsızlık, siyasi, sosyal ya da ekonomik. Bunun yanı sıra ulusal birlik ve beraberlik, halkın bir ve bütün oluşu, ülke bütünlüğü, halkın birbirinden kopmaması, İnsanlarda bulunan vatan, millet, bayrak sevgisi, bunlar da milliyetçilikle ilgili. Özellikle dikkatinizi çekiyorum. Milli şuur, milli bilinç ve bunun yanında milli kültür. Özellikle pek fazla bilinmeyen dünyada barışın sağlanması da milliyetçilikle ilgili bir kavramdır. Peki milliyetçilikle ilgili olaylar hangileridir? Kapitülasyonların kaldırılması, ekonomik bağımsızlığımızı ortaya çıkarmıştır. Sorularda çok fazla çıkar, milliyetçilikle ilgilidir. Türk Dil Kurumu'nun, Türk Tarih Kurumu'nun açılması. Soyadı Kanunu ama soyadı kanununun hangi yönü? Soyadlarının Türkçe olması milliyetçilikle ilgilidir. Elbette bağımsızlığımızı sağlayan manda ve himayenin reddedilmesi milliyetçilikle ilgili. İzmir İktisat Kongresi'nin gerçekleşmesi, diğer adıyla Misak-ı İktisadi. Burada milli ekonomimizle ilgili bazı kararlar alınmıştı. Yabancı okulların Türkleştirilmesi, millileştirilmesi ve yabancı şirketlerin Türkleştirilmesi de milliyetçilikle ilgili olaylar içerisinde bulunur. Milliyetçilikle ilgili bazı önemli yorumlar var. Onların da bilinmesi gerekir. En önemlisi de şudur: Atatürk milliyetçiliği kesinlikle ırka dayanan, ırkçı bir milliyetçilik değildir. Türk kültürünü korumaya ve geliştirmeye yönelik olan milliyetçilik türüdür. Aynı zamanda milliyetçilik Atatürk ilkeleri içerisinde Türk milletimizin kabul ettiği ilk ilkedir. Peki ilk önce ne zaman kabul edildi? Kurtuluş Savaşı sırasında kabul edilmiş ve Kurtuluş Savaşımızın kazanılmasında da payı büyük olmuştur. Diğer ilkemize geçiyoruz. O da halkçılık. Halkçılıkla ilgili iki önemli kavram vardır. Bunlar toplumsal eşitlik ve toplumsal barış. Ancak toplumsal eşitlik daha fazla ön plandadır. Örneklerde de bunu kanıtlamış olacağız. Toplumsal eşitlik halkçılığın tam manasıyla temel taşı. Halkçılıkla ilgili olaylar da şu şekilde.
Aşar vergisinin kaldırılmasını gördüğümüzde halkçılığı işaretliyoruz. Aşar vergisi Osmanlı Devletimizde sadece çiftçilerden alınan vergi türüydü. Aşar vergisinin kaldırılmasıyla beraber halkımızda vergi eşitliği sağlandı. Ya da medeni kanun, medeni kanunla beraber kadınlara da hak verilmesi, kadın erkek eşitliğinin sağlanması. Soyadı kanununa bakıyoruz. Soyadı kanunuyla beraber o dönemde ayrıcalık bildiren Ağa, Bey, Paşa gibi ünvanların insanlar arasında eşitliği sağlayabilmek amacıyla yasaklanması halkçılıkla ilgili. Ya da Lozan Barış Antlaşması sonrasında azınlıklara da vatandaşlık verilmesi. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile eğitimde kız ve erkek çocuklarımız arasında eşitliğin sağlanması halkçılıkla ilgili. Veya toprak reformu. Toprak reformuyla beraber Mustafa Kemal Atatürk döneminde toprağı olmayan köylüye toprak dağıtılmıştır. Böylece halkımız arasında eşitlik sağlanmaya çalışılmıştır. Ve bilinmelidir. Halkçılığı ortaya çıkaran ilke cumhuriyetçilik ilkesidir. Çünkü cumhuriyet sisteminin olmadığı bir ülkede eşitliğin bu denli olması mümkün değildir. Beşinci ilkemiz inkılapçılık, diğer adıyla devrimcilik. Şu kavramları gördüğümüzde inkılapçılığı işaretliyoruz. Zaten bunlar hemen hemen aynı manaya gelmekte. Çağdaşlaşma, batılılaşma, Avrupa'yı örnek almak ama taklitçilik açısından değil. Modernleşme, yerinde durmama, sürekli ilerleme. Zaten dersimizde anlatmıştık, sürekli ilerlemenin diğer adı dinamizm. İşte bu kavramlar bize inkılapçılığı bildirir. İnkılapçılıkla ilgili en önemli örnekler ise şunlardır. Şu olaylar göründüğünde inkılapçılık işaretlenmelidir sorularda. Şapka Kanunu, Kılık Kıyafet Kanunu, dersimizde açıklamalarını gerçekleştireceğiz. Yeni Türk alfabesinin kabul edilmesi, Mustafa Kemal Atatürk döneminde takvim, saat, ölçü alanındaki yenilikler, yine karşımızda soyadı kanunu, soyadı kanunu ile toplumda karışıklık önlenmiştir şeklinde bir cümle gördüğümüzde inkılapçılığı işaretliyoruz. Aynı zamanda inkılapçılık, diğer bütün Atatürk ilkelerini geliştiren, zaten gelişim deyince aklımıza hemen inkılapçılık gelir, ve koruyan ilkemizdir. Son ilkemize geçiş yapalım. O da devletçilik. Devletçilik kesinlikle ve kesinlikle güçlü devlet, Baskıcı devlet ya da otoritesi fazla olan devlet manasına gelmez. Devletçilik sadece ve sadece ekonomik yatırımlarla ilgilidir. Buna göre önemli ekonomik yatırımları, örneğin bir fabrikanın açılışını, bir şirketin açılışını önce devlet yapar, daha sonra özel sektör gerçekleştirir. Devletçilikle ilgili örnekler de şu şekilde karşımıza çıkar. Mustafa Kemal Atatürk döneminde halkımızın fabrika kurmasını sağlamak amacıyla ortaya çıkan bir kanun, Teşvik-i Sanayi Kanunu, devletçilikle ilgili. Mustafa Kemal Atatürk döneminde yine fabrikaların açılması, her türlü fabrikalar. Birinci ve ikinci 5 yıllık kalkınma planları dersimizde açıklamasını gerçekleştireceğiz. Mustafa Kemal Atatürk döneminde 1933 ve 38 yıllarında kalkınma planları hazırlandı. Kalkınma planı devletçilikle ilgili. Aynı zamanda madenciliği geliştirmek için Etibank'ın, tekstili geliştirebilmek için Sümerbank'ın kurulması. Bunun yanında maden tetkik, teknik değil, tetkik aramanın, MTA'nın kuruluşu devletçilikle ilgili. Son olarak da Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın kurulması da yine devletçilikle ilgili olan gelişmelerdir. Değerli öğrencilerim, Atatürk ilkeleri burada sona erdi. Gelecek haftadan itibaren Atatürk inkılaplarına, yeniliklerine geçiş yapıyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.